Ceza Kayseri Fanta turnesinin konserini çaldıktan sonra aynı günde Güneş'le çalmıştım. Kayseri'den havalimanına doğru yönleniyorum transfer aracıyla. Boş günümüz. Bundan sonraki gün Samsun'da çalınacak ve yine uykusuz saatler beni bekliyor. Kayseri'den Çorlu'ya, İstanbul aktarmalı. İstanbul'a ineceğim, beni karşılayacaklar. Oradan Çorlu'ya geçeceğiz. Çorlu'dan konser sonrası hemen tekrar İstanbul'a dönüş. Havalimanında birkaç saat koltuklarda uyumaya çalışıp oradan da Samsun'a geçip akşamı da Fanta turnesinin dokuzuncu konserini çalacağız. Gerçekten iğrenç bir hayat. Ta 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 ra ra ra. Yani keşke oraya gitsem ama gitmiyorum. Grupla kavuşuyoruz. Özellikle ben Barış'la kavuşmuş oluyorum. Bayağıdır da görüşemedik, çok özledim.
Hayırlısıyla diyorum.
Hemen telefonu aç ve Çorlu'da bir Bulgaristan mekanı bul bakayım. Hem gidip bir şeyler yiyelim hem de muhabbet ederiz dedim. Ve tabii ki buldu. Yıldızlar içinde pırıl pırıl. Evet, drum sound check.
Buraya geldik.
Hoş geldiniz güzel Çorlu'muza.
Çorlu'ya geldik.
Havası mis gibi. Yandık yollarda biliyor musunuz? Bence yapalım ve biz kendimizi video için zaten oraya gitmemiz gerekiyor. Nerede?
Bizim baba ne yapıyor acaba?
Bugün biz Bozcaada'dayız çünkü.
Bozcaada Fest, Jazz Festivali.
Caz Festival. Üç gün oradayız, takılacağız.
Çok iyi. Eski günlerdeki gibi.
Vallahi öyle.
<laughs> Evet.
Bir sen eksiksin.
Siz Engin'de mi var?
Aha.
Ya ne çalıyorsunuz?
Abi biri bir ilk gün Ferit'le çalıyoruz. İkinci gün ben e, bir de Volkan abiyle çalacağım.
Evet. Aha, süper.
Üçüncü gün boş Avishai Cohen falan geliyor dedim, onu izleyelim hani.
Tabii.
Hem de takılırız mis gibi.
Solda mı? Bana öyle gibi geliyor ama.
Hemen bak.
Bak bakayım. Neydi gideceğimiz yerin adı?
Evet. Ya mükemmel bir his ya.
Bak doğru bilmişim. Evet. Heh, çok güzel müzikler de başladı. Peki.
Etlerle beraber.
Evet. Çorlu'da tabii ki az sonra anlatırız ama bir Bulgaristan mutfağı bulduk. Dinçer'in yeri. Önden böyle buz gibi biraları çakıp ondan sonra rakıya geçeriz. Soundcheck'e daha varmış. O arayı da güzelce değerlendirelim.
Çok geri zekalı bir iş oldu yani.
Bence de. Hayri Aga'ya soralım bakalım. Evet. Duydunuz zilin sesini. Ee, Dinçer'in yeri kapalıydı. O yüzden burada evet Hayri Market.
Ama çok az kaldı.
Burası da bir Bulgaristan'da muhit. Direkt burada. Haydi bakalım sağlığına. Yani aradığımız, beklediğimiz kan bulundu. Eyvallah abi. Yani biraz bekledik ama oldu bence. Evet, küçük bir Bulgaristan gibi zaten. Bir Balkan televizyonu, işte klasik masalar. Tam böyle barçe dediğimiz stilde bir yer. Bakalım Dinçer'in yeri.
Dinçer'in yeri.
Oh. Daha soundcheck'e gideceğiz. Hadi bakalım. Ceylancığıma sevgilerimizle. Hepsini olmadı kalkar gider geri döneriz.
Hiç önemli değil.
Devam ederiz aynen. Bakalım. Evet, bir şopska salata geldi ama upgrade olmuş. Ee, yumurtalar eklenmiş. Efendime söyleyeyim. Normalde böyle değil ama eminim iyidir. Yeşil zeytin, içi biberli. Bir de turşu salata. Ağız, konuşurken ağzım suyu aktı. Daha yemek yemedim çünkü.
Güzel.
Evet, böyle bir şey. Yemeğe oturduğumuzda önden lukanka ve şopska salata söyledik. Müthiş. Yani kendimizi daha fazla Bulgaristan'da hissedemezdik herhalde. Şahane oldu.
Burada Barış yine çok güzel taklitler yapıyor. O yüzden <laughs> bunun sesini kapatıyorum ki çok da patlamayalım. Önden söylediğimiz başlangıçların yanına birkaç tane daha şey ekleniyor. Yoğurt geldi, bayağı iyi bir yoğurt. Bir de üzeri yağlı filika ekmekler geldi. Çubritsalı ya da şarenasollu dediğimiz Bulgaristan usulü hareketler hep. Yani şu kadar incelik bile yetiyor, gerçekten müthiş. Filikalar da geldi. Hep gene bizim orası be.
Vallahi.
Kapanışı bir Bulgaristan klasiği köfte ve kebapçı ile yapıyoruz. Şahaneydi o da. Ondan sonra yetmişlik rakımızı da bitirdik. Huzur içinde soundcheck'e doğru gidiyoruz.
Nereden giriyoruz?
Şuradan. Aradığımız performans bu arabanın performansı işte. Gel. Ben bir göz ucuyla gördüm buradan girdiklerini. Barış'cığım bu işleri bana soracaksın.
Bu işler senden sorulur. Evet Yavuz'um, hazırız.
Yağız'cığım hazır mıyız?
Nereden geçiyoruz?
Her zaman.
Her zaman hazırız.
Ne güzelmiş ya kulağındakiler.
Teşekkür ederim.
Yoksa Ceylan'a da gazladığın şey o mu falan? Ne haber? Nasılsın?
İyi. Sen nasılsın?
Eyvallah sağ ol. Öbür taraftan mı? Bence de bitti konser. Evet, Nedim'in setup'ı. Şurada çok güzel bir donut, donut duck var. Dunette. Dunet hatta. Değil mi? Ha, biraz altı gitmiş. Hemen gelelim. Ondan sonra çok iyi bir bakır trampeti var. Bakır mı artık bilmiyorum. Atıyorum ben de götümden. Ludwig var bir tane. Ee, sonra Gretsch var tabii ki burada. Eski bayağı. İlk davulu galiba Nedim'in, öyle bir şey diyordu. Ondan sonra bugün tabii ki onun zilleriyleyim. Çünkü ben öbür tarafta Fanta turnesindeyim. Agoplarca. Ee, Yasemin'e de selam olsun burada. Böyle bir setup'la çalıyoruz. See you. Aldık mı?
Başına sevindim ya.
Hayır, ben tam videoyu... Allah kahretmesin. iki iki mi oldu? Evet. <laughs> Ha!
Önden nasıl izliyorsun ya?
Sen önden izledin ve biliyor muydun bunu? Allah kahretmesin.
YouTube'dan izlemiyor musun?
Yo.
Yo, T R T'den izliyoruz biz.
YouTube nasıl?
Ay, YouTube'un T R T canlı yayınından.
Nereden YouTube?
Yıldız.
Aynı anda mıyız peki?
Yok.
Biz geride miyiz yine? Senin telefon mu bozuk?
Yo.
Sen hangi şeyi operatörü kullanıyorsun orada?
Ha şu şu.
Şu an reklamda zaten.
Buldum.
Gitti ya set.
Şu değil mi şu? Tamam.
Çok şükür aynı anda izleyebileceğiz. Yeter be. Hevesini baltalayan ilah geldi ya.
Yanında ce- yanında Deccal gibi duruyor.
Vallahi ya. Bitti.
Dedim sana iki iki olursa üç iki alırız.
Alırız bence de.
İşte
Tenis yani.
tenis. Tenis. İzlemedin mi sen onu?
Yok.
Dur.
Evet ya, öyle bir şey gördüm ben de bir ara.
Ya dur önce izleteyim o zaman.
Evet. Diyor.
Hı.
Yani.
Hatırladım.
Birisi İngilizdir, birisi Laz'dır.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Tenis.
Tenis.
Eğlendi adam yani.
Şey olunca dedim benim daha çok.
Kızım paraya kıydım. Ama pro seninki. Ben hemen ezdi bunu, ezikledi. Gördünüz Ceylan Ertem telefonumu ezikledi.
Üç tane şeyi var.
Üç tane şey var, ona param yetmedi yani.
Evet arkadaşlar, bugün Çorlu'dayız ama öncesinde Filenin Sultanlarını izledik.
Aynen.
Ve feci koyduk diyeceğim ama yapıştırdık, koyduk.
Yapıştırdılar. Koyduk. Evet, yapıştırdık diyelim.
Ama ben o kadar gerizekalı ve duygusal bir insan olduğum için full ağladım.
Bu kıza yazık oldu değil mi? Yani.
Full ağladım. Bütün makyajım aktı ve tekrar yaptık. Ne demek istiyorum burada? Şarkıcılara tavsiye. Konser öncesi Filenin Sultanları izleyin.
Onları izlemeyin.
Bu arada ben damları demek istemiyorum, böyle kraliçeleri, prensesleri, savaşçıları falan. Ne o sultan bilmiyorum yani şey değil.
Evet. Sultan Süleyman yani.
Onun dışında ne?
Buradan <laughs> Mabel'a da aynen.
Bu dünya ne sana ne var?
Mabel'a da şey yapalım falan.
Mabel değil lan, Sezen yani.
Sezen de hani o da çok şey yaptı ya, Sultan Süleyman en son yapanlar.
E, o da yaptı falan.
Ya ona da bit en azından.
Evet, Mabel'ımıza da ya.
<laughs>
Of, Fatih nasıl koydu? O da güzel.
Evet o da bir
En son bir yapıştırdı.
aynen yani hiç şey enflasyon gibi.
Ben öyle bir şarkı yazdım şimdi. Yani son albümüm full aileye benim de.
Öyle mi?
<laughs> Annem yan odada diyor ki Ceylancığım şarkı yazdın galiba diyor, Bozcaada'da tatildeyiz.
Hiç. Hı.
Evet anneciğim diyorum. Dinleyeyim mi diyor. Yok sen onu albüm. <laughs> Kadın şimdiden dinleyip kalp Krizi geçirmesin diye.
Aynen öyle. Kadına yazık olmasın.
O yüzden o Fatih'i de oradan ben tabii böyle bir beğendim. Hoşuma gitti.
Eyvallah. Fatih ne yapıyor falan?
Fatih. Gittik en son kutladık Fatih.
Evet, Babilon neredeydi? Bir yerdeydi.
Babilon'da güzel bir şey oldu.
Ha, doğru gördüm.
Çok böyle kırk kişi falandık Babilon'da.
E tamam, harika.
Orada anlıyoruz ki sevdiklerimiz azalıyor. <laughs> Yaş büyüdükçe.
Gittikçe evet.
O da böyle minicik bir e, kitleye çağırıp filan.
Tanıdıklar olarak anladım. Ben de bu videoları o yüzden yapıyorum zaten yani. O kadar azaldık ki böyle bir şey kalsın ve hani yarın da birimiz <laughs> ağlama ağlama.
Evet, çok azaldı. Evet evet. Ee, ya evet. <laughs> Abi ağlatmayın, zaten hazırım her şeyi ağlamaya. Ama mesela geçen ben de bir konser böyle vlogu izledim. Ajda Pekkan ve yaşına baktım ki bu arada kesin o dönemler yaşlarını bir de onlar küçültürlerdi. Kesin birkaç yaş daha vardır.
Evet.
Hani şey yapmak gibi olmasın da hani böyle e, aslında övüyorum. yetmiş sekiz yaşında olduğunu düşünsene ve soundcheck'e gidiyorsun Ediz. Nasıl?
Gitmem.
Gitmem ya.
Ya benim son yedi yılım, ben söyleyeyim de.
Asla gitmem. yedi iyiymiş.
Yani ne evet, son yedi yılım ellide falan ben
Ha biz diyoruz ya, biz bu turneleri daha on yıl daha yaparız diyoruz mesela.
maksimum, evet.
otuz altı yıl sonra Ediz hala e, sahnedesin gibi düşün.
Hiçbir yere gitmem, net söyleyeyim.
Bir de çaldığı yer Bodrum Antik Tiyatro. Yani hele de o sıcakta bizi kimse oraya götüremez.
Zaten evet, kalp krizi yani.
Yani yetmiş sekiz yaşında soundcheck'e gidip ve ay çok heyecanlıyım, Bodrum Antik Tiyatro'da konserim var falan diyor.
İnce maşayı rica etsem olur mu? Onu takmamız gerek.
Dur ben bulayım şunu.
Elif'ciğim ya.
Sen ne arıyorsun ya?
İnce maşayı versen olur mu?
Ütü mü arıyorsun?
Onu takmamız lazım.
Bir saniye. Bir yukarıdaysa ben bul. A ananız.
İçinde kamerayla.
Hiçbirinde yok. Evet öyle baktım. Burada mı acaba?
Şurada şurada.
Şurada.
Tek oraya gitmedi.
Evet burada.
İyi ki varsın Ediz.
Ya canım.
<laughs>
Boyumun yettiği şeylere. Teşekkür ederiz. Eyvallah baba.
Senin ne oldu Kaş Jazz Fest? E, Cenk Erdoğan'la dev muhabbetler olmuştur. Olmadı mı?
Ya ben şeyden biz... E,
Ha, sen böyle bir günlüğüne falan mı geldin?
tabii ben zaten turnedeyim ya şu anda. Hala aynı şey devam ediyor yani.
Hmm. Yok.
Biz Jülide ile Ayvalık'ta çaldık. Elif'le oraya çalıp uyumadan tekrar Adana'ya devam ettim.
Hmm.
Antalya üzerinden falan.
Zeyno falan da.
Zeyno oradaydı.
Haydi.
Minnoş gözlükleriyle oradaydı, klasik.
Filmde oynadı ya kız.
Öyleymiş.
Yani minicik.
Çok yetenekliymiş, öyle diyorlar.
Sen ona şeyi öğretmiştin ya, su demeyi.
Aynen. Tu mu diyordu, ne diyordu?
Evet, bir şey diyemiyordu ve sen yine böyle korkunç öğretmen kafasına girip çocukcağızı
Diyemiyordu, evet. Evet çünkü e, şeyin dediği gibi, e, neyse adını şey yapmayayım da, dediği gibi didaktik bir e, <laughs>
benden selam söyleyin bütün aşklarıma.
selam söyle <laughs> bütün aşklarıma es.
İsim vermek istemiyorsak öyle bir şeydir.
Vermedim. Ha, aynen öyle. Yani ben Mardin'e gitmedim.
Kesin git.
Yok, Mardin'e gitmedim, bir de Tunceli'ye.
Aa.
Yani iki tane yer var Türkiye'de gitmediğim.
İşte ben şimdi Mardin'e konser için gidemiyorum.
Ne biçim yaptın var ya. Oh, dur şuradan da göstereyim.
Buralara bir Elif Çağlar modeli. <laughs>
Evet, aynen.
Belki Elif'imizin power'ı da gelir böylece falan diye.
Evet. Vay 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 vay.
Evet oğlum.
Acayip oldu.
Kendimiz çözüp bu.
Tabii. Oha. Yeah.
Evet.
Işıklar.
Tamam. Okey.
Daha önce sadece ceza ile mi yaptın çekim?
Açayım.
Ee, evet, aynen öyle.
Yap.
Yani öyle turnedeyiz şu anda ya.
O zaman hiç böyle <laughs> kakül kıvırma olmamıştı o yüzden.
Hiç olmadı daha. <laughs> İlk yani ceza zaten saçı olma yani hep tıraş ettiği için onda. Ama söyleyeceğim bunu yani abi saç bırakırsan kahkülünü artık ben yapabilirim, öğrendim falan.
Ceza da ne yakışıklı ya.
<laughs>
Ama yani şey çok yakışıklı herif. Ceza en yakışıklı rapçi falan herhalde.
Evet. Rock'n'roll acayip söylüyor.
Kamuflenin de tabii hakkını yemeyelim diye.
Evet. Bir de
Şey Volkswagen Arena'da çıktı senfoniyle filan.
evet.
Sonra Ceza konuktu.
Ha, süper.
Ya bir çıktı. Ses tonu yeter yani.
Evet, aynen öyle.
Gızıp bizim de zaten full fanı Ceza'nın.
Şuradan saçını tutar mısın?
Abim filan diye.
Geldi bize de şeyde Antalya'da konuk geldi.
İpinin ucunu tutman lazım.
Ya çok tatlı.
Ha, bir parça da o da çıktı falan söyledi. Süper herifler ya.
Tamam.
Ama dur bir dakika, olmadı, bağlama. Aa, bağlama.
Bağlamayayım mı? Bir alayım ben senden. Tamam.
Şuralara baksana.
Tamam, bir daha yapacağım.
<laughs>
O zaman şey yapalım, waxlayalım.
Bir şey diyeceğim.
Çok özür diliyorum.
E, vakslama değil de o şeyi bir...
Bak sil de böyle bir kova su getir. Ben şimdi onu yapacağım şöyle falan.
Bu kadar saça.
<laughs> Ben şöyle getir abi sen, ben böyle süreyim onu güzelce falan.
Şey olmuyor diye. E, bir de o benim lastiğim var ya.
Sizinki de mi yapalım?
The lastiğim. Evet o.
E sonra ne oluyor? Eve geliyor. Kız. Koz annen. Annen.
Yedisine, bana bak, yedisine evi hazırla.
Annen Evi hazırla, geliyoruz.
Yedi konser sonrası büyük parti yapıyoruz.
Sansür yok, sansür yok.
Sen de toplanıyoruz.
Bak çektim.
Buraları keselim lütfen.
<laughs>
Vallahi yok öyle bir şey. O zaman Şey yapıyorsun.
Planlar yapılsın.
Siz abi gidiyorsun bir litrelik bir ee, Lagavulin olur, Rubiki olur.
Deniz abi geliyorsa alın her şeyi.
Yedisi altısı o konser.
Tamam, altısında gelirim ben.
Altısına
Altısında. O zaman partiliyor. Partileyeceğiz artık. Bekar adamlarız ya.
Bakıp geliyor. Buraya bakıp geliyor. Gitti, koşarak gitti.
Bekar olmak mı?
Evet sevgili hemşehrilerim, Ceylan Hanım için sizlerden kuvvetli bir alkış talep ediyorum. Bir hoş geldin diyelim hep beraber.
Efendim Trakya'nın incisi Çorlu'muza hoş geldiniz. Zafer Bayramımızı büyük bir coşkuyla kutladık. Sizlerle beraber festivalimizde de çok büyük keyif alıyoruz. Tekrar hemşerilerim adına sizlere hoş geldiniz demek istiyorum. Onlar için de bu çiçeği takdim etmek istiyoruz.
Şu güzelliğe bakın, şu güzelliğe. Kesi kesiyorum, kesiyorum.
İyi eğlenceler diliyorum hemşerilerim.
Kes, kesmek, kesmek.
Bir tane de selfie yapıyorum.
<laughs> Tam yerine.
Bu telefonun ışıklarını hep beraber bir yakabilir miyiz?
Bak bak geldi geldi. Abim benim ya. Eyvallah.
Yok, önemli değil.
Barış sen yanıma gel. Bak. Niye kendini orada?
Çok teşekkür ederiz.
Amerikan Başkanı Kennedy.
Çok teşekkürler, sağ olun. Ay ne güzel görünüyor.
Evet olabiliriz abi.
Harikasınız.
Aldık abi, aldık.
Ben de Pomeranz.
Hepsini aldım.
Kaldığınız yerden.
Ya bugün inanılmaz.
Oğlum bayağı iyi takıldık ya vallahi.
Abi şu bardağı tutar mısın?
Tutarım.
Niye hiç eğlenmedin ya? Ben acayip eğlendim ya. Şey mi? E, sahne günlüğü.
Evet abi aynen çekiyorum şu anda.
Yağsız sevişiyor, yağsız.
Ya bir şey diyeceğim. Yaparsa yapar. Sonuçta genç adam.
Genç adam.
Helal hoş olsun.
Abi klima havalandırma bir şey aç. Ben
Havalandırma özeline kurulmuş.
Donduracak.
İnme geliyor, inme.
Yalvarırım kapat diye yalvarırım yani.
Ne? Ne?
Bir şey başlasın abi, klima işini ben çözeceğim. Biz taktiği bulduk.
Tamam. Of, yemin ederim.
Vallahi kendimi keseceğim şimdi yoksa.
Sen de havalimanından mı ineceksin?
Evet abi.
Hangi havalimanı?
İstanbul Havalimanı zaten hani ben oradayım.
Havalimanı var.
Dolayısıyla kim geliyorsa oraya gelsin.
<laughs> Buyursun.
Koca Seyit Havalimanı. <laughs>
Gazi Paşa Havalimanı.
Alanya'da öyle bir yer vardı ya, Gazi Paşa Havalimanı. Bir ke- Armatör mü?
Demek ki viskide öyle bir meyvemsi tat var.
Biraya geçtiğim için amatörmüşüm.
Bana viskiden.
Amatör lafı Gökçer'den çıkmıştır.
Hayır hayır.
Hayır hayır diyor.
Hayır diyor adam.
Hayır hayır.
Senden gelir.
Amatör.
Hanım tarafından Bulgaristanlısın oğlum, öyle bir amatör falan.
Yazık ki.
Hemen gelmiştir orada. Yazık ki Orhan.
Ne diyorlar bana?
Bana desinler.
Desinler değişemem.
Mevsimler değil. Abi açılmıyor arka.
Kapı, kapıyı çal. Kim o? Kim o?
Çöp yok.
Kapıyı çalıyor.
Çöp yok.
Çöp yok, çöp yok.
Mevsimler değişemem.
Ya benim arabam olsa şu an basmıştım biliyor musun?
Desinler değişemem. Yesinler yiyişemem.
Bana
Evsinler evişemem. Evet. Bana elli euro ver.
Oğlum bir şey var. Nilgün Belgün hayatta.
bir gün belki hayatı çok iyi.
Oo. Buradaymış Aykut.
Ha neredeyim? Götün üstünde oturuyor musun?
Ya böyle bir amatörlük olabilir mi ya?
Gelir abi, gelir.
Gökçer sana ne kadar amatör diyorsa haklı herif.
On beş dakika kaybettik ya.
beş dakika kaybettik diyor.
Gökçer seni çok bilgisayar gördüm.
O sırada iki kanal kayıt yapar.
Evet, yine böyle bir akşamın devamı. Ceylan'ın konseri bitti. Vallahi sabah altı yirmi uçağına bu saatte geliş. Havalimanında bir şeyler yapacağız artık. Evet, dört saat yirmi dakikam var galiba, değil mi? Öyle görünüyor. Bakayım. Of, ne varsa içtik yine. sıfır sıfır elli bir. Çekomastik. Samsun. Aha anda. Şu arkadaşla bir ilişkimiz var ya.
Evet hocam.
Kaç saat?
Saate bakayım hemen. Saat biri on altı geçiyor.
biri on altı geçiyor. Güzel. Benim uçağım altı yirmi. Senin?
sekiz.
sekiz. Çok güzel. Ceylan Ertem konseri çaldık. Çok güzel. Buraya düştük. Şimdi sen şöyle yatacaksın. Böyle güzelce. Aynen, ben de böyle yatacağım. üç dört saat uyuruz. Ondan sonra bakarız dalgamıza.
Saat
İki mısra arası edebiyat falan satırları. Bak çok güzel reklam var. İki mısra arası. Ay canım benim. Seni öpeceğim. Kapadokya. Aa, balonla. iki yüz dolar falan. Gidin de böyle güzelce uçun orada.
iki yüz dolar güzel para.
Oğlum biz zaten balon olmuşuz. Bu ne ki?